Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Preminx kübü nasıl çözülür onu göstereceğim. İlk öncelikle like atıp abone olmayı unutmadın, unutmayın. Hemen geçelim. Hatta biraz daha bozayım. Hemen geçelim. Şöyle ilk öncelikle ben yeşil yapmak istiyorum. Hemen şöyle şu kenarlarını yeşile bağlayacağım. Ee, bir kenarda yoksa hiç sıkıntı değil. O, öyle şeyler oluyor. Benim ilk öncelikle burayı, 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 burayı ve buraları, buraları yapmam gerekiyor. Yani kısaca burayı, burayı, bura, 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 bura. Şimdi ben bunu ilk öncelikle yeşilden yapacağım. Siz istediğiniz şeyi seçebilirsiniz. İlk öncelikle burayı, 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 burayı yapmam gerekiyor. Kısaca şöyle bir mantık var. Bakın. Bu burada ya. Bunu ben buraya nasıl alacağım? Böyle yapıyorum. Şimdi bunu da buraya getirmem gerek. Yani bunu da buraya getirmem gerekiyor. Bunun bozulmaması için bunu bunu sağa, bunu sola, bunu tekrardan sağa yapıyorum ve burayı da tamamlamış oluyorum. Şimdi dersiniz ki e, burada yok. Bunu nasıl yapacağım? Hemen arkasına bakıyorsunuz. Arkasında var. Burada bir tane. Bunu şuraya yapıyorsunuz ve ilk öncelikle buralar hiçbir şekilde değişmiyor. Yani istediğiniz gibi değiştirmeye çalışın. Hiçbir şekilde değişmez. Şimdi ben bunu buraya nasıl alacağım? Çok kolay. Bu sütunu alıyorsunuz. Buraya doğru çekiyorsunuz. Sonradan bu sütunu alıyorsunuz. Bu sütunu alıyorsunuz. Bu sütunu alıyorsunuz. Ee, normalde sizde şöyle de olmuş olabilir. Böyle de olmuş olabilir. Bizim yapmamız gereken şekil bu. Ee, aranızdan bazılarınız direkt böyle yaparak zaten bundan, bu videodan öğrenebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi bunu ha, buraya çekiyoruz ya. Buradan çektiğiniz tarafın altında ne varsa bunu hemen buraya, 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 buraya yaptığımızda o neredeyse oluyor. Şimdi benim bunu buraya getirmem gerekiyor. Aynı mantık yine buraya, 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 buraya. Şimdi yaptım. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunu yaptığımda şura bozuluyor. Hemen şunu şurada, şurada ya. Ha bakın bir de bura. Burayı iyi dinleyin. Bunu buraya yaptığımızda bunu buraya, bunu buraya, bu elemanı alıyoruz. Bu elemanı alta kaydırıyoruz ve Bakın şöyle ya, bunu alta kaldırdığımızda zaten bu buraya geçebiliyor. Hemen şöyle, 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 şöyle yaptım. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu buraya sokacağız. Yine aynı mantık böyle, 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 böyle. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde oluyor. Burada aynı mantık. Bunu buraya aşağıya yukarıya yaptım. Sonra bunu aşağı indirdim. Bunu buraya tabii ki de kolay bir şekilde koyuyoruz. Böyle. Böyle. Gördüğünüz gibi bu şekilde yapabiliyorsunuz. Gerçekten çok kolay bir şey. Evet, bugünlük bu kadar. Ee, Megaminx'in gelmesini istiyorsanız tam olarak on like gerekiyor. Ee, daha fazlasını atarsınız. Megaminx'in seriler gelecek artık. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve görüşürüz.